Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir araba çağı benzer bir oyun oynuyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım. O yüzden biraz zengin olabilirim. Bu oyunda yine rabbitler falan var. Atabiliyormuşum, atsam mı ki? Peki ben bu oyunda rabbit atmış mıyım?
B W M R
Buna bakmalıyım. Atmışım lan. Vay anasını.
Patrol Electra Neo S.
Spor hangisi arkadaşlar lan?
Torata Sport.
Sen git de ben bir rabbit atacağım. Hoppa, evet. Ve 2,5K kaldı, evet. İşte bu be, işte bu. Neyse. Aha ben çalacaktım bakalım. Bir kaya motosiklet varmış. Onun 25 K
Cuprantur Braro.
Evet. Bu ne? Değişmedi arkadaşlar yani. Hemen sen ne yapıyorsun?
Torata Sport.
Şöyle motor onu aldım.
Yerini kilitlesene. Ya bence ben biraz satmaya başlasam mı ki? Hem çalmaya başlasam mı ki?
Toucan R S.
Satmaya başlasam mı ki ne la? Esselamu Aleyküm.
Poskia Canyon.
Aa, ne oldu lan bana?
Wangler X.
He. Öyle mi olmuş? Oha. Hemen.
Torata Sport.
Adamda 1 milyon var. Ne arabası aldın?
BMW'nin
BMW'nin ne alaka?
Şöyle.
Ya o evet normal bir şey.
Yukarina Rantrol.
Senden de mi aldın?
Ben de var zaten o, neyse. Hemen arkadaşlar şöyle bir kavuk.
Tindaro.
Eğer arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümü isterseniz çekebilirim. Yani böyle bir şey çok güzel. 2 doğuş, 5 doğuş var zaten oyunda max. Oo, esselamu rahmetullah ve o 125. Çal kaç, çal kaç. Ya vurdu ya. Abi. Bari ben yerinden çıkayım da öyle vur beni. Abi vurmasaydı çalıyordum var ya.
Froda G T.
Çal kaç. Ben çalamadım.
Da inadına mı vuruyor bana ya? Bana inat yapıyor biliyor musun? Kaç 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 kaç. Ha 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 va va beyler çalın o yapıyorum beyler. Beyler çalın o. Çaldım ki. Çaldım ki. Var. Ha geldi. 4 kavuğu çaldım.
Ya ben çalamıyorum.
Adamdan 4 kavuğu çaldım. He he he. Bir şey çalamıyorum. Ben sana veririm abi sonra.
Ya abi,
5 kavuğ varmış adamda abi. Biraz mal değilseniz. Şu 250. Bakın biraz mal değilseniz yani. Hadi lan Eymen çalarsın, çalırsın. 125 lira. Oha lan bunları niye vermiyorsun? He? Bunları vermiyor. Çaldı mı lan? Helal. Lan adam çalıyor.
adam benim yerimde bana bak.
Ne?
Adam kaldım.
Çalamıyoruz ki, vuruyor.
Ama ben
Benim yerim açılmış bekle ya. Oo arkadaşlar paralara bakın. Adamdan çaldığım arabayla para kasıyor.
kapattı yerini.
Kapattı mı?
Evet.
Tüh ya. Adamın 1,5 milyonluğu gitmiş çünkü.
Ben aldım ya.
Aga be sen nasıl bir şey aldın?
Yukarina Rantrol.
Ben böyle bir şey.
4K kalmış ne yapayım? Gördüm 4K kalmış.
Lexon. E. Z. A D K T.
Zaten kaç araba var mı? Ki sıra mesela BMW ben nereden bulacağım arkadaşlar ya? Oo 1 milyon var adamda la. Kızda Lamborghini var lan. Bizde yok ki. Benim süre neden bu kadar hızlı bitiyor lan?
Hinda. V74.
BMW arıyorum var ya şu an.
B W M R.
Oo BMW o BMW BMW o bo bo. Ne diyorsun chat adam da
Çık. Ya.
Kapattı arkadaşlar. Adam da 1,5 milyonluk var ya.
Kötü oldu.
BMW fark ettim. BMW.
Challenger Infernino. Wangler X.
Adamda BMW var.
Robota Tracarino.
O bir şey oldu.
Ne oldu lan? BMW var mı? BMW.
Şöyle Abi.
Mavi.
Böyle.
Güzel kitle yerine. BMW. Tam da zamanında gelmişim var ya arkadaşlar. BMW alacağım.
Yukarina Rantrol.
O ne lan? BMW alacağım ben. BMW, BMW. Arkadaşlar BMW yok mu lan? O baba.
Yukarina Rantrol.
45K'lık. Lan çalarım.
Umrabol.
Dedim.
Camarino ZZ1.
Ah kilitledi. Arkadaşlar bu kitleme var ya sinirim bozuyor ya. BMW var ya.
Ben
Mercedo GX.
ya.
O Mercedes GX nerede lan? Mercedes G Lexus. A BMW.
B W B W M R 4.
İyi oldu tek. Fatma sallan onu.
B W M R 4. Robota Tracarino.
Arkadaşlar şimdi Fatma'ya dalacağım. Sonra oyundan çıkacak ya. Çok kaşınıyor. Çık lan yerimden.
Yürü.
BMW ben satmış hemen ya. A BMW. Sal.
B W M R 4.
Çalma ya.
Motorunu çalayım.
I D K T.
55K'ya şey varmış. Arka arkaya arka.
Nesina.
Çalabilirsin, sıkıntı yok.
Ya ben alacaktım onu.
Neyi?
Onu. Abi ben onu
Abi Rabbit atacağım valla. Yukarı eagle aldım abi, Rabbit atacağım.
ne?
Rabbit atacağım arkadaşlar yani.
Yere at ya.
Ben bir Rabbit'i bile zor attım. Abo benim şeyleri çalıyorlar.
Ya abi neden söyledin?
Çalamadı ki onu da.
Oldular mı?
Yo, şu an
Patrol Electra.
Tro elektrik içinde duruyor arkadaşlar.
Ne oldu?
KXT 5Z.
Çaldı mı? Ama çalmış abi. Fatma 40K çalmış. Ben de ondan çalacağım. Aa, Fatma'dan çalıyor. Çaldım ki. Lan ben de çalamıyorum arkadaşlar. Çaldım. Ne? Bitmiş mi? Tamam istersen bir oyun daha oynarız.
Huracan S.
Yukarı izi hangisi arkadaşlar? Oha.
Yerine
Anam. Öyle yerimi açamıyorum ki. Arkadaşlar gördünüz mü adamın aldığı arabayı? Şuna ha, gel gel hızlı gel hızlı gel açıldı. Bak şu al kaç al kaç. Hadi kilitleyeceğim hadi.
Torata Sport. Torata Sport. Neo S.
Yerine götüreceğim. Çaldım tamam. Abi çaldırma tamam bir daha.
Tamam. Yerine getirdim.
Tamam yukarı izi yok mu ya hiçbir yerde?
Torata Sport. Ranga Rovan.
Uğraşmayacağım zaten param yok. Yukarı izini arıyorum arkadaşlar ya. Tek aradı. Oha 7,5 milyon ne ya?
Neo S. KXT 5Z.
Ben sana merhaba vereceğim gel.
Yok abim gerek yok ya.
Neden?
Ben şey çünkü araba arıyorum da.
Ben bana taşıyorum.
Ha, tamam aferin. Evet arkadaşlar bu arada Emre'ne de bugün video gelecek.
Torata Sport.
Toros Spor. Ne lan? Toros Spor ne? Yukarı izi mi? Yukarı izi arıyorum. Yukarı izi.
Patrol Electra.
Çok güzel bir şey aldım ya. Yani. Yukarı izi yok mu? Aa 30K.
Poskia Canyon.
Koş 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 30K almış. 0K var resmen.
U S.
Nasıl alayım?
Ya. Oo 30K yaptım bir. O gelmeden 30K vurdum. Hayır hayır hayır. Hayır gidiyor. Gidiyor.
Dokat Panigo. Neo S.
Ah be gitti. Ama yine de öğrendim. Mavi bir tane araba arkadaşlar.
Şu ne kadarmış arkasındaki? Aha yine geldi yukarı.
Yukarinaran Troll.
Tamam arkadaşlar. Rabbit niye?
Abi sana gidemeyeceğiz. Uyuyacak mı?
Tamam. Sana çekeriz ya. Ha uyuyacakmışız. Tamam sana da arkadaşlar Eymen'de yarın video gelecek bu arada. Bu arada bu videonun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yemek yiyeceğim. Anne ben ama.
Yani o 7 milyon.
Speedster Zeta.
K ya 7 milyon ne?
Yukarinaran Troll. Hindaroku.
Ama bayağı bir araba gevşettim arkadaşlar yani.
Neo S.
Sen de gel bize. Lan yerim yok. Tamam o zaman biraz gereksizleri satalım. Mesela şunu alayım.
Nesina.
Gereksizleri sat. Bana hangi Rabbit için hangi lazım? Abi 47. Bayağı açtım resmen arkadaşlar. Oo.
Umbravolt.
Sen de gel.
Neo S.
Oha lan onu çaldırma. Ya abim yapacağın işi ya. Arkadaşlar.
Torata Sport.
Abim yerini kilitleseydin. Abim yerini kilitleseydin hiç böyle bir şeyler olmazdı. Git yerini kilitle yerine. Çaldım ki. Benim arabam lan zaten. 25K'ymış amca.
Ya abi ne olsun?
Tamam sonra veririm ben sana. Tamam ben sonra veririm ben sus.
Adi Treno.
Bakıyorum arkadaşlar.
Dokat Panigol.
Oha.
KXT 5Z. Adi Treno.
Abo abo hiçbir şey alamıyorum. Aa yer açıldı, yer açıldı.
Buldum.
Ne aldın?
Mavi
Lan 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 yerim açılmış. Lan motorumu çaldın. Yok yok bir şey çalmamış daha. Lan bir şey mi çaldınız?
Yok. Buldum.
Neo S. Torata Sport.
Orası spor ne abi ya?
Buldum.
Patrol Electra.
Çalman izin veriyorum hadi.
Yerini aç.
Açamıyorum ki. Lan yerin açılmış ama.
Wangler X.
Tamam ben sana aldırırım bir gün, tamam mı?
Camarino ZZ1.
Arabayı alayım ya. Kamerayı da aldım, 14 oldu. Şimdi abi gereksiz olanları satacağım. Kamera olsun. Şu 47.
Hindaroku.
65 255. Of abi.
Oo, abimin yanına da geldi.
Tamam hava vardı, acıdım acıdım.
Acı.
Hadi acıdım acıdım.
Al al.
Yok yok acıdım hadi hadi. Al al senin olsun, acıdım hadi acıdım. Neyse hemen şunu bakıyorum abi. Hadi hadi bir tane daha alayım da. Bir tanesini çalarsın hadi aldım.
Umrabol.
Ben de mi böyle yapıyor ya bu? Çalsana abim. Ha yerim açılmış. Gel çaldırayım sana gel. Gel abim yerim açıldı hadi gel gel. Emoç gel koş koş koş. Yerim açıldı hadi hadi birileri gelmeden al şu arabayı. Çık hadi çık çık çık. Tamam. Emoç'u da gönderdik. Vay vay. Kitle şimdi yerine. Abi ben oradan bir tane güzel araba çalarım ama. Arkadaşına çaldırıyor full ya. Arkadaşlar yani.
Mercedo GX. Poskia Canyon.
Ya para kasmam lazım o yüzden Arkadaşlar 3 milyon yapmak kolay değil o kadar. Var mı? Ben şu an para biriktiriyorum hemen yerime. Yanlış şeyi açtım ya.
Torada Sport.
Alamazsın ki zaten.
Döverim gel.
Boşlar. Arkadaşlar abi katil görüyorsunuz işte.
Hindaroku.
Ben olmayan arabaları alayım bari biraz biraz. Ne yok bendeki ne? Dodge kötü adam. Bu sıradan ya. Resmi.
Ya hayır atma motoru.
Ben ilerleyemiyorum ki zaten.
Aldım. Ya adam. Motorumu çaldırır.
Ya ben reset çekiyorum abi ya.
Aldık gibi ya.
Neyi aldınız?
Motor adamı.
McLaren Arturino.
O McLaren mı? Arkadaşlar ben yanlış duymadım değil mi?
Araba var.
McLaren dedi.
Araba var. Adam var.
Oha oha oha.
Ya annem ya.
350 kalmış ya.
Alamadım.
Tam da abi paramın olmadığı zaman mı geliyorsun bana ya? Şimdi çıksa ne güzel olacak değil mi arkadaşlar ya?
Ducat Viano.
Oha arkadaşlar bence bugün short videosu atarım. Bugün bir tane short videosu gelebilir.
Ama ben yağmur ortada
3 Tamam ne yapayım?
Mercedo GX.
sonra gelecek yaparım.
Arkadaşlar bugün short videosu gelebilir yani.
Hayır abi ya.
Ne oldu?
Var.
Ne var bende?
Alamadım.
Para kasıyor.
Ya ne almadım? Döverim ya. Döverim döverim. Ne? Ya gel hadi.
Hani dövüyordum ben, ne oldu? <laughs>
Arkadaşlar
200 milyonları topladım arkadaşlar yani.
Arkadaşlar bunu alacağım. Sen görürsün.
He ben de Aras Kargo.
Almadım ki aldım.
Rangarovan.
Bir sürü param var.
Artık 100K çalışıyorum abi. 17 oldu maşallah.
Alırım param.
Robota Tracarino.
Ya tamam ya, bırak ya. Arkadaşlar bunlar da işbirliği yapıp duruyorlar ya. Ne oldu, niye geldi? Ya şu gereksizleri biraz satalım mesela. Şu 40'ı sat. 39 milyon. Oha ya. Satacak bir şey yok ya arkadaşlar. Her şey 100'den başlıyor. Sen benim yerimden bir şey mi çalacaksın ha? Hemen yerin açılmış, reset çek.
Ya abi ya.
Tamam ben sana veririm, tamam mı?
Ya.
Bekle bir tane daha. Bekle biraz para kasayım vereceğim, tamam mı? Abi param yok, param.
Ya benim de yok.
Ben sana kasayım vereceğim.
Onlar da birbirine çıkıyor.
Hemen şöyle arkadaşlar. 2 amacım 3 milyon <laughs> yapmak.
O gitti.
Ne çıktı?
Mercedo GX.
Ay Mercedes GX mi çıktı?
Aldım. Aldım yes.
Güzel. Aa, Porsche mu lan o? Ha, ben de var ya.
Torata Sport.
Aynen, ben de olmayan bir şey arıyorum ya. Eymen aldın mı lan? Helal olsun. Yerim açılmış, bekleyin. Hemen şöyle arkadaşlar. Revit atacağım zaten arkadaşlar. Revit attığımda bunların hepsi Eymen'e gidecek. Çok fazla şeyim var, eşyam. Eymen.
Torata Sport.
Toyota Sport ne lan?
Ne adam yapıyor? Gidiyor.
Epic falan var. Of, motorlar falan yakıyor.
Adam abi.
Heh. Arkadaşlar bugün short videosu gelecek. %1 milyon. Rabbit atacağım çünkü. Bu arada arkadaşlar bugün Squid Game bölümünü de attım yani. Squid Game de attım bugün Eymen'le beraber çektiğimiz. Şimdi arkadaşlar şundan
Mutfakta kim var?
arkadaşlar yani birazdan bitireceğim videoyu.
Torata Sport.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Güzel bir şekilde random şey.
Henda Roku.
Random random
Dokat Panigol. Dokat Panigol.
var. Dokan Random da para veren kimler? O ne abi?
New S.
Adam aldı.
Dokat Panigol.
Veren nasıl açıyoruz onu?
Vermem ki. Enayi miyim ben? Sizin gibi.
Adamın borcu gitti.
Aha Eymen yerin açılmış. Tüh ya. Eymen'in yeri olmasaydı çalacaktım var ya. O 100K güzel. Arkadaşlar 100K yapmış olabilirim.
Bak çaldı da bana.
Eymen benden çalmaya başlayabilirsin abi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
McLaren Artorino.
Gel bakayım Eymen buraya. Bunları almayacaksın. Ne yapacaksın biliyor musun? Ne yapacağım? Sonra değersizleri satacaksın. Benim değerlileri alacaksın. Mesela şunu sat. Şunu sat. Bunları çok değersiz.
Neo S.
Ne yapıyor? Ama bunlar değersiz, bak şimdi bak benimkileri alacaksın.
Wangler X.
Şu değerliler var ya. Bak bunları alacağız. Tamam mı?
Almışlar.
Ne? Yok almadılar. Ben bazılarını sattım.
Ne?
Emoç. Şimdi sen çalacaksın tamam mı?
Tamam.
Ben de yerimi kilitli tutacağım.
Neden?
Neden? Senin çalman için. Çünkü bekle bekle. Hoppa. Evet hemen kilitliyorum. Yerime kilitledim arkadaşlar. Eymen'in de yeri açılmış bu arada. Oo sen ne yaptığını sanıyorsun? Neyse bir şey yok. Abo abo ne oluyor lan?
Abi o bana yazıyor.
Aa bir şey olmaz abi, bir sürü araba var ya, sus biraz. Eymen de her şeyi çalıyorlar arkadaşlar. Onu fark ettim bu arada. Eymen de hiçbir şey bırakmıyorlar. Neyse Eymen sana o 200'lük yeter al. Şöyle çaldıramam arkadaşlar ya. Çaldıramam işime gelmez.
Copranzo Bravo.
Tüm arabaları sattım çünkü. Lan benim 1 milyonum yok mu ya? Ya abi tüm milyonum yok muydu arkadaşlar ya?
Oğlum 1 milyon yok vardı.
Abi.
Emre benim 3 milyon yok muydu lan?
Vardı.
Benim 3 milyon var. Onlar yüzünden kaybedip duruyorum arkadaşlar. Ya Mercedes'imi çaldı ya. Çok sürekli çalmış bana.
Lexon E Z.
Arkadaşlar yani.
Patrol Electra.
Bugün short gelemeyecek galiba arkadaşlar.
Patrol Electra.
Al al.
Ya abi niye para bastın şimdi ona?
Al al.
Alamayacağım.
Nerede?
Ama para biriktiriyorum, sen para basıyorsun ya.
Ya.
Arkadaşlar baba delirtecek bu ya.
Bana da aşağı bunu.
Arkadaşlar. Evet bu arada yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Kapat yerini, kapat.
Alsana.
Bugün short gelemeyecek.
Abi al al.
Bilmiyorum, short gelemeyecek bugün nedense.
Hadi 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 hadi.
Prodigy 2.
Short gelemeyecek arkadaşlar. Bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.